Selam arkadaşlar. Söz verdiğim gibi bizim yaşlı ağaç amcanın altındayım. Dediğimiz gibi tam burada bir tane büyük bir tane taş var. Çok şüpheli durduğu için o yüzden büyük makine getirdim. Opa açmamışım. Onu bir açalım. Bir kontrol edelim. Bir bakalım bakalım sinyal var mı yok mu? Sinyal var mı açıkçasına bütün aletlerimi aldım. Çünkü bence olması gereken bir şey. Çünkü yukarıda gördüğünüz bir tane güzel bir tane kasa açıldı. Ve içinden çok çok güzel bir eser çıktı. Şimdi başlayalım mı? Bismillah. Aynen öyle dostum. Sinyal var mı? Var. Yok. Var. Aynen öyle. Yukarılara bakacağım ama önce orada, aa, neredeydi o? Şurada bir yerde yine dedim güzel bir yer var. Oraya da bakmak isteyeyim ama önce burasını bir açmak lazım. Onu nasıl yapacağız? Dediğim gibi şu dal inşallah tutar. Hatta burasına değil de onun şurasına geçirsem aynen öyle daha sağlam duruyor. Çünkü daha sağlam durduğu için tutar ya. Tutar, çok kalın çünkü. Acayip kalın. Çatır çatır kaldırır diye düşünüyorum. Şöyle yukarı bütün malzemeyi çıkarttım. Gerekecek olanları ufaktan ufaktan başlamalı. Şimdi şu dala bağlayacağım. Aynen öyle. Şöyle yine olması gerek.
Aslında yanlış düşünüyorum. Uca bağlanması lazım. Uçtan daha güzel çekecek. Kaldıracak. Aynen öyle. Şöyle. Bu, bu da dursun. Tanam, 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 tanam. Tanam, tanam, tam, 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 tam. Tamam. Tam, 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 tam. Ha, şöyle. Ha, şöyle be gülüm. Ha, şöyle be gözüm. Hop hop hop. Böyle. Ha, bu da böyle. Oldu. Hoppa. Hazır.
Taram taram. Taram taram. Taram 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 taram. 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 Tam tam tam. Taram taram. Taram taram taram. Taram. Hop, yanlış. Hah. Hazır, istediğim yere geldi. Hazır. Şöyle bir mükemmel bir görüntüyle olaya başlayalım. Hadi bakalım. Taram taram. Taram taram. Hadi bismillah. Şöyle. Şimdi evdeki hesap çarşıya uymayabilir. Şöyle etrafını biraz kazdırmam lazım ki boşansın.
Şöyle. Şöyle altlarını biraz biraz kazdırmak lazım. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Şu vida boşanma isteği. Allah'tan birbirine tutturayım bunları. Yoksa boşanacaktı. O ağaç mı oynay? Ne olayı bilmiyorum. Ama taş oynamadığı kesin. Bir çivi daha mı kaksam acaba ya? Boşanacak. Taram taram. Taram taram. Çok ağır. Çok ağır bir taş. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Öyle diyebiliriz bu iş için.
Hiç yerinden kıpırdamay. Bir defa da kolay olsun be. Bir defa da bir iş kolay olsun. Şimdi bu sistem olmadı. Başka bir sistemle tekrar deneyeceğim. Oldu, olmadı, olmadı. Bu kadarmış deyip bırakacağım. <clears throat> Ananın canı. Şak şak şak. Şimdi bir çivi daha. Çiviler az geldi. Bir tane daha koyacağım. Ondan sonra şey yapacağız. Şöyle.
Şöyle. Şimdi bunu da bunu da bir boşandıralım. Son deneme. Oldu oldu olmadı. Götümüze bakalım eve. Olacak. Şimdi bunu oradan değil de buradan geçirsem. Aynen öyle. Ha, şöyle. Burada artık üçlü koalisyon var. Ama koalisyonlar ne zaman stabil olduğu var ki bu zaman olsun ama ne diyelim, inşallah bu sefer çok sağlam olur. Aynen böyle. O artık kendi kendini yerleştirir diye düşüneyim. Aynen. Gel dedikçe kendi kendini yerleştirecek. Şunu buraya. Hadi bakalım. Dal mı kırılacak? Ne olacak anasını satayım ya. Dal karkal. Kartal karkal. Vay anasını. Hiç kıpırtı yok. Bu iş olmayacak. Bu sinyal burada kalacak.
Şöyle. Çok güzel oldu aslında ama burası da çok sağlam. Öyle duruyor. Ama yok. Olmadı. Bizim bu iş olmadı, olmayacaktı. Başka türlü de ben bir imkan görmüyorum. Eğer siz görürseniz bilmiyorum. Başka türlü bir imkan yok gibi duruyor. Çok büyük bir kütle. Ne kadar da küçük dursa inanın çok büyük. <laughs> Biraz daha deneyeceğim. Ne kadar artık çekebilirsek. Ay anasını. Makine boşanacak ha. Tutamayık. Aa, kopacak. Çatırdamaya başladı. Bir buçuk ton veriyor. Siz düşünün, bir buçuk ton. Bir buçuk ton. Bunda kıpırtı yok. Puflamayacağım. İyi değil biliyorum ama olmadı be. Ne ümitlerle geldim. Ne ümitlerle geldim. Tövbe yarabbi. Ne ümitlerle geldim ama yok. Olmadı. <clears throat> Şimdi moral bozmak yok. Daha fazla zorlarsam kopacak, bir yerime zarar verecek, başka bir şey olmayacak. Fazla zorlamayacağım. Burası bu kadar. Şimdi yukarıda vardı birkaç yer. Onları bir makineyle kontrol edeyim. Eğer sinyal varsa oraya devam ederim. Yoksa zaten moral, moraller aşağıda. O yüzden bunları bir boşandırayım. Ve yukarı bir bakalım. Şimdi biraz toparlandım. Şu yukarılara bir ne dedik bakalım. Bir görelim bakalım. Ne varmış ne yokmuş.
Vallahi inşallah. Hoppa. Ne oldu ya? İnşallah sinyal vardır. Da biraz keyfimiz gelir ya. Şimdi yukarıda iki tane şüpheli daha yer var. Hoppa. Şurası mesela bayağı şüpheliydi. Yok. Hop. Şurası bayağı şüpheliydi. He, burada da yok. Ne yapayım ya, kendim buradan aşağı mı atayım, ne yapayım ya? Nasıl? Yuvarlanar giderim anasını satayım. Neyse. Bir şey ha, okumuştum. Üf püf yapmayın diye. Evet, asla yapmamamız lazım. Ben de o zaman kendi kendime demiştim. Ha diyordum dedim ben. Aslında yapmıyorum ama bak zora düşünce yapıyormuşum demek ki. Bu yanlışımı düzeltmem lazım. Ne de olsa böyle şeylere razı gelmemiz lazım. Demek ki nasip değilmiş. Demek ki nasibimiz buymuş. O yüzden. O yüzden üf püf yapmamıza gerek yok. Ne diyelim arkadaşlar? Çok güzel bir macera oldu diyecektim ama fazla güzel olmadı. Yine de bir zorlayıcı bir gün oldu benim için. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşu var orada. O beğen tuşuna bir tık diye bas, basalım. Elimiz kolumuz yorulmaz diye düşünüyorum. Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.